Sevgili seyirciler, Kıbrıs'ta yaşayan en yaşlı ağacı anlatacağız sizlere bugün. 700 yaşın üzerinde, 7 asırlık görkemli duruşu ile Cümbez Ağacı. Bu anıtsal ağaç, Lüzinyanlardan 1974 Mutlu Barış Harekatı'na kadar pek çok olaya tanıklık etmiş. Başka nelere tanıklık yaptığını ise sadece ağaç biliyor. Ağaca bazı kesimler yaprak döken de diyor sevgili seyirciler. Çünkü kışın tüm yapraklarını dökerek öldü hissi verse de bir ay sonra tüm yeşil yapraklarını yeniden açarak gövdesini sarıyor ve sıcak havalarda Lala Mustafa Paşa Camii avlusundaki bu heybetli ağaç gelen turistlere gölgelik görevi yapıyor. Ağacın üzerindeki bereketli olduğuna inanılan incir şeklindeki meyvesi bir rivayete göre çocuğu olmayan kadınların bu meyveden yedikten sonra anne oldukları yönünde. Ağacın gövdesine bakacak olursak sevgili seyirciler, 7 ana kökten oluşuyor ve üzerindeki küçük dallar büyük gövdeyi destekliyor.
Cümbez bizim Mağusa'mızın da sembolü oldu. Burası işte Namık Kemal Meydanı, daha önceki adı Çarşı Meydanı, daha önceki adı Siyaset Meydanı. Burada önemli bir figürdür. Siyaset Meydanı dedim hemen çünkü Bragadinho Cümbez ağacında asıldı. Şimdi bununla ilgili küçük bir detay daha vereceğim. 2016 yılında biz tesadüfen bu ağaçta kesim yaptığını fark ettik. Yani belediye, orman dairesi birlikte kesim yapıyor düzeltmek için. Ancak bilimsel olmadığını düşündük. Belediye başkanı ile konuştuk. O da sağ olsun anlayışla karşıladı bizi ve kesimi durdurdu.
Biz bunun üzerine dedik ki bu bizim çok önemli bir kültürel mirasımız. Bunu en iyisini nasıl yapabiliriz? Ve araştırmalara girdik. İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesinden Profesör Doktor Ünal Aslan ki kendisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün danışmanıydı. Onu buraya getirdik. Günün sonunda Ünal Hasan Bey böyle bir rapor hazırladı.
Evet.
Cümbez ağacı nasıl bakımı yapılır ve nelere ihtiyaç var diye. Bu ihtiyaçlar ve bilimsel rapor doğrultusunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de ekipman ve lojistik desteğiyle makineler buraya geldi ve bakımı yapıldı ve şu andaki hali 2016'dan çok çok daha iyi.
Sevgili izleyenler, yolunuz Gazimağusa'ya düşecek olursa adanın en yaşlı ağacını ziyaret edip onunla resim çektirip cümbezin bereketiyle tatilinize devam edin.